Evet efendim, ee, açık artırmamıza borcum olan on beş milyondan başlıyoruz.
yirmi milyon.
Evet, yirmi milyon dendi, var mı artıran?
yirmi iki milyon.
yirmi iki milyonu gördüm.
yirmi iki buçuk milyon.
beş yüz milyon. Sen hiç merak etme. Ben bu yalıyı alacağım. Tamam. Hiç panik yapma. altı yüz milyon. Oldu şimdi yalı bizim mi oldu? He? sekiz yüz bir milyon.
Bahadır Bey, bırakmam.
Ama olmaz
Vallahi bırakmam, ne olur. Şu güzelim yalıyı bu adama mı bırakacaksınız, ne olur? Bu tip size mi gitsin yalı? Rica ediyoruz ama.
Şuna mı gitsin ne olur?
sekiz yüz bir buçuk milyon.
Bin milyon.
Yapmayın Bahadır Bey. Bin bir milyon etmez mi bu güzelim yalı? Rica edeceğim.
Bin bin milyon sekiz beş altı.
Lan böyle bir rakam yok. Hayatım için böyle bir rakam yok. Adam kaba etinden rakam atıyor. Kusura bakmayın, yapamayacağım.
Ama rica edeceğiz.
Yapamayacağım.
Lütfen Bahadır.
sekiz virgül dokuz.
Ama rica ediyorum.
Hayır,
Ne oldu şimdi yalıyı biz mi aldık? Ne oldu? iki bin iki yüz milyon. Ama be!